Herkese merhaba. Astro Yasemin ben. Güzel geçsin haftanız. Haftanın kolektif açılımı ile sizlerle birlikteyim. Yalnız ben açılımımı yapmadan önce biraz sizlere gökyüzünden haberler vermek istiyorum. Gökyüzü bu hafta biraz sert. Mars-Neptün karesiyle başlıyoruz. Yalnız bu Mars-Neptün karesi biraz aldanmalar, aldatılmalar, kandırılmalar, duygusal problemlere sebebiyet verebilir. Onun dışında sağlık konusunda bizlere ateşli hastalıklar, işte bulaşıcı hastalıklar getirebilir. Mümkün olduğunca bağışıklık sisteminizi güçlü tutmaya çalışın. Verilen sözlere, vaat edilen sözlere şüpheyle yaklaşın. Mümkün olduğunca kimseyle yani anlaşma, işte imza işlerine girmeyin bu hafta. Çünkü kandırılma olayları çok yüksek. Bir de Mart ayının sonuna kadar duygusal yönden çok hassas olacağımız için ya da çok hassas tanıdıklarınız var ise onların hani böyle şiddet olaylarını işte yani haberlerde olsun, işte iletişim kanallarında böyle onların morallerini bozacak, motivasyonlarını düşürecek haberleri, görüntüleri izlememelerini tavsiye edin. Çünkü çok hassas oldukları için kaldırmayabilir ruhları. Dediğim gibi hafta tehlikeli bir hafta. Her türlü soruna, probleme açık. Onun dışında kayıplar yaşanılabilir. Bu kayıplar maddi, manevi, her çeşit aklınıza gelsin. Allah korusun ama pek güzel bir hafta değil. Yani gökyüzü sert. O yüzden mümkün olduğunca akışta kalmaya çalışın. Yani çok fazla kalabalıklarda bulunmayın. Dediğim gibi sağlık yönünden de hassasiyet olduğu için her türlü olumsuz şeye açık bir hafta. Kendinizi koruyun. Yani öyle böyle geçecek bu hafta. Dediğim gibi sert bir hafta. Hatta Mart ayının sonuna kadar. Ben açılımımı yapmadan önce kartlarımı kardım her zamanki gibi. Azize'yi buldum. Bakalım haftanın kolektif açılımında bizlere gelen mesajlar nelermiş. Evet. Evet, ilk kartımız değnek üçlüsü.
Evet, kartımız çıktı zaten. Haftanın kartı da çıktı. Değnek üçlüsü. Yine her zamanki gibi bu geçmiş kartımız bizim. Bu hafta böyle bir özgüven ile kendimize işte hani bir şeylerde başlatma enerjisi görebiliriz. Bence hafta sonu Jüpiter Şiron kavuşumunun verdiği etkiler olabilir. Çünkü Koç burcunda bu kavuşum gerçekleşti ve bizi biraz cesarete, işte bireyselliğe ve böyle bir şeyleri başlatma enerjisine aktardı. Yani bir şekilde biz bir şeyleri başlatmamız gerektiğini düşünüyor olabiliriz. Yani bir cesaret, bir özgüven, bir motivasyon gelmiş olabilir üzerimize bu kavuşumla birlikte. Yalnız Koç burcunun o acemiliğini, o deneyimsizliğini unutmamamız gerekiyor. Bir başlangıç yaparsak tamam, Jüpiter burada bilgeliğini bize gösterecek, Şiron bilgeliğini gösterecek ama Jüpiter'in hem iyiyi büyütme hem de kötüyü büyütme olayı olduğu için, yani bir büyüteç enerjisi ya da bir büyüteç görevi enerjisi, yani o enerjiyi bir büyüteç gibi büyüterek yansıttığını unutmamamız gerekir. Tamam, çok işte cesaretli bir şekilde adımlar atabiliriz. İşte hani bir gelecek için planlar yapabiliriz ama biraz böyle hani yavaş, sakin. Dediğim gibi hafta içerisinde aldanmalara ve kayıplara çok müsait bir gökyüzü var. O yüzden o Jüpiter'in ve Şiron'un verdiği gazla ilerlemeyelim ya da Koç burcunun o başlatma enerjisiyle ilerlemeyelim. Temkinli gidelim. Çünkü hani kayıplar yaşayabiliriz, zararlar görebiliriz. İşte yani biraz daha böyle yapmak istediğimiz şeyi işte daha hani yerinde görmeyi, yerinde deneyimlemeyi tercih edebiliriz. İşte bir daha hani böyle daha geniş bir bakış açısıyla bir şeyleri daha geniş bir şekilde düşünebiliriz. Yani daha genişleterek, daha böyle derinden bakmaya çalışın. Başlatmak istediğiniz her ne ise. Tamam, gelecek için güzel. Şiron, Jüpiter bizi şifalandırdı. Jüpiter'in bilgeliği evet var ama dediğim gibi yine de temkinli olmak gerekir. Böyle işte Dediğim gibi başlatma enerjisi olduğu için sanki böyle kabuğumuzdan çıkmak istiyormuş gibi, ondan sonra böyle hani bir amaca doğru adım atmak hissiyatında olabiliriz. Biraz böyle bir bekleyin. Bakın kartta da bekleme var. Tamam, evet, gözünü ileriye dikmiş ama bekliyor. Acelesi yok. Şu an gözlemliyor. Siz de eğer ki başlatmak istediğiniz bir şeyler varsa biraz daha bekleyerek ve sakin bir şekilde ilerleyebilirsiniz. <clears throat> Şu anki kartımız Tılsım Onlusu. Çok güzel bir karttır. Ben çok severim. Yani mutlu bir aileyi de anlatır, korunan bir aileyi de anlatır. Burada bu yapacağınız adımlarla işte istikrarlı bir şekilde ilerlemek ve sonunda maddi bir başarının da gelebileceğini de anlatır bize. Ama hani biraz daha yavaş ve burada ailenize de danışabilirsiniz. Yani yapmak istediğiniz her ne ise mutlaka birilerine danışarak ilerleyin. Bir ailenin büyüğü olur, bir işte aile ile ortak bir adım atabilirsiniz. Yani mutlaka ailenizin başlatmak istediğiniz konularda haberi olsun ya da birlikle ilerleyerek bunu yapın. Yani bu işin içinde çünkü parasal şanslar da var. Tam tersi para kaybı da yaptırabilir. O yüzden büyük bir aile desteği, işte büyük bir insanın veya işte olgun, yaşlı, deneyimli, tecrübeli bir insanın da fikrini alarak ilerleyin. Her ne yapmayı düşünüyor iseniz. Onun dışında hani güzel <clears throat> aile içerisinde <clears throat> belki bu konuşmak istediklerinizi de yapmak istediklerinizi paylaştığınız zaman ailenizin içerisinde hani keyifli bir şekilde geçireceksiniz bunları. Burada size ailenizin verdiği destekler işte ne olabilir? Mesela zafer kazandırabilir size. Yani arkada olan bütün desteklerle bir zaferi kazanmış olabilirsiniz. Onun dışında aileyle ortak bir işte ne bileyim parasal konularda da hani böyle bir şirket veya işte Ailenin de içerisinde olduğu bir şeylerin imzasını atmak da size iyi şeyler getirebilir. Mesela burada şey de olabilir. Yardımlaşma. Yardımlaşmayı da anlatır bu kart. Yani maddi yönden ihtiyacı olan insanlara yardım edebilirsiniz. Desteklerde bulunabilirsiniz. Tabii ki insanları da rencide etmeden. Parasal anlamda işte zor durumda olan insanlara yardımda bulunabilirsiniz. Onun dışında ailenin mutlaka desteğini almanız gerekiyor. Bu hafta her ne ise planınız, programınız, bilmiyorum, bir sevdiğiniz bir kıza evlenme teklifi edeceksiniz. Aile büyüklerine danışabilirsiniz. Onların onayını alabilirsiniz. İş başvurusu veya iş ortaklaşa bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Bu ortakların içerisinde aile bireyleri olabilir. Ya da aile bireylerine danışmış olabilirsiniz ya da danışın. Üçüncü kartımız işte bizim 24 saatlik durumumuzu ve bir haftalık durumumuzu anlatan kart. Kılıç sekizlisi. Burada <laughs> eli kolu bağlı bir kadın. <clears throat> Enerjisi düşmüş. Böyle özgürlüğü kısıtlanmış. İşte çıkış yolları yok. Hepsi tükenmiş. Onun dışında hayatının kontrolü elinden gitmiş. Maalesef ki işte önünü göremiyor. Hareket enerjisi yok. Çözümü yok. Çözüm bulamıyor. İşte kendini biraz da böyle kurban enerjisine sokmuş. Gönüllü bir esaret gibi düşünün bunu. Evet, Merkür ve Güneş de balıkta olduğu için biraz bunlar çok normaldir. Çünkü Merkür balık yaşıyoruz şu anda. Algılarımız da çok zayıf. Hadi şimdi bakalım bu kartı yorumladığımız zaman planlarımız vardı. Ailemize danışmak istedik veya danışmadık. İşte sonuç bu olur. Ya da haftanın dediğim gibi en başından itibaren kanma ve kandırılmalara çok müsait bir gökyüzü var. Yani bizler o tuzaklara düşebiliriz. Aldanmalar, kandırılmalar, işte her türlü olumsuz şeylere açık olmamız gerekiyor. Belki başlatmak istediğimiz şey bizi hüsrana uğratacak. Hayal kırıklığı yaşayacağız, kandırılacağız, aldanacağız belki. O yüzden biraz dediğim gibi en başında söylediğim gibi temkinli bir şekilde ilerleyin. Kartların verdiği mesajları iyi alın.
Tek başınıza hareket etmeyin. Mutlaka ailenize danışın. Eğer danışmazsanız sonuç hüsran. Eliniz kolunuz bağlanır. Hiçbir şekilde hani maalesef hani bir çıkar yolu bulamazsınız. Yani kendiniz de istemezsiniz ve çökersiniz motivasyon olarak. Burada yani gerçekleri bile görmezden gelmektir aslında. Yani başaramadığını, işte çıkış yolunun olmadığını düşünebilirsiniz. Çaba sarf etmeniz gerekiyor. Sarf etmeniz gereken çaba da ortak hareket etmek, güvendiğiniz insanlarla hareket etmek. Kimdir? İşte ailenizdir. Ailenizle birlikte ilerlemeniz gerekiyor. Eğer ilerlemezseniz gerçekten de sorun çok büyük. Eliniz kolunuz bağlanır. Hiçbir şekilde hareket edemezsiniz. Yani verdiğin hani kararları maalesef uygulayamazsın. Şimdi peki bizim bunları yaşama sebeplerimiz nelermiş? Kılıç beşlisi. Hiç sevmem ben bu kartı. Zaten belli. Neptün Mars karesi. Merkür balık. Yani resmen etkiyi gösteriyor. Burada yani bir şekilde mücadele etmemiz gerektiğini anlatan bir kart. Bu da bir düşmanla karşılaşmak, yenildiğini düşünmek. Yani burada bir hile olayı var zaten. Hileyle işte bir zafer kazanıldığını gösteriyor bu kart bize. O yüzden Neptün Mars karesi gerçekten de sıkıntılı bir kare. Zorlayıcı bir kare. Yani Neptün önünüzü göstermez size. Sisli, pusludur. Anlamazsınız. Mars zaten hareket enerjisidir. Aldanırsınız. İş işten geçtikten sonra fark edersiniz. Sonra da işte çıkar yolları aramaya çalışırsınız. Yani ilk başta bir pes edersiniz. O yüzden lütfen bu haftayı böyle gerçekten de çok temkinli geçirin. Dikkatli geçirin. Elinizde hani yatırım yapmak istiyorsunuz. Bir anda attığınız imza yanlış oldu. Bütün her şeyinizin başka birisinin üzerine geçmesini anlatır bu. Elinizdeki, avucunuzdaki her şeyi bir bakmışsınız kaybetmişsiniz. O yüzden bu hafta gerçekten de çok temkinli olun. Yani pek iyi değil. Onun dışında başka ne diyebilirim ben bu karta? Kendinize güvenmeniz gerekiyor. Dediğim gibi tek başınıza hareket etmemeniz gerekiyor. Çok güvendiğiniz insanlarla mutlaka Problemlerinizi, sorunlarınızı paylaşın. Yapmak istediklerinizi mutlaka paylaşın. Ve hani adaletli olun. Kimsenin hakkına girmeyin. Kimsenin malına, mülküne hani göz koymayın. Bunun gibi olayları anlatan bir karttır bu. İşte başkasının kılıcını alıyor mesela. Adaletli davranın, karma yaratmayın. Onun dışında işte yani dürüst olun. Dürüst insanlarla muhatap olmaya çalışın. İçsel sezgilerinizi dinleyin. Yani enerjisini iyi hissetmediğiniz insanlardan uzak durun. En ufak bir şeyde şüphe duyduğunuz zaman oradan uzaklaşın. İmza atmanız gerekiyorsa mutlaka iyice okuyun. Her maddeyi tek tek okuyun. Yani inanılmaz derecede kanma ve kandırılmalara açık bir süreç var. Maalesef pek de iyi niyetli olmayan insanlarla karşılaşma olasılığı var bu hafta. Lütfen malınıza, mülkünüze, paranıza sahip çıkın. Evet, numerolojik rakama gidersek biz, evet, İmparator kartı öncelikle çıkıyor. Ardından da Azize kartı. Ama ben İmparator kartını yorumlamak istiyorum. Bulursam tabii. İmparator kartı. Ben kartı da bir taraftan anlatmaya başlayayım isterseniz size. İmparator kartı yani bize güç ve mevkiyi anlatan bir kart. Ben hani aslında severim yani bu kuvvet göstergesi bir kart ama hani burada biraz şimdi Azize'ye gittiği için onu tekrar yorumlayacağım. Maalesef ki kartımız geldi. Biraz Plüton'u da anlattığı için bu kart hani böyle gizli olan şeyleri de anlattığı için bazen şüphede de kalmak gerekir bu kart hakkında. Yani önemli bir karar aşamasında olduğumuzu gösterir bu kart. Veya işte bir engelin olmasını da anlatır. O yüzden temkinli ilerlemenizi tavsiye ediyorum. Yani o bilinç altında, o derinlerde, burada bir meyve var çünkü o meyve biraz derin şeyleri anlattığı için nasıl desem böyle Tehlikeli olan insanlarla karşılaşmak veya işte mafyavari insanlarla karşılaşmak, sonrasında tehdit almak veya işte onlardan yana tehlike görmek gibi gibi düşünün bunu. O yüzden hani bir taraftan çok güçlü bir karttır ama bir taraftan da tehlikeli bir karttır. Yıkım getirebilir. O yüzden yani bir şeyleri bozar. Bir taraftan yapar ama bir taraftan da bozar. Temkinli olun. Tabii benim yorumlamam gereken kart aslında Azize. Azize yine her hafta hemen hemen çıkıyor. Çok da sevilen bir karttır zaten. Temiz bir karttır. Bizim de açılımımızda Azize'yi bulmadan hiçbir şekilde açılım yapamıyoruz. Şimdi burada bir sakin davranmamız gerektiği anlatılır. Yani sakinliği anlatan bir kart. Böyle bir beklemek, işte gerektiğinde bir kadına danışmak, kadının verdiği tavsiyeyi dinlemek, bize işte gelen hani yardımların kadınlar tarafından ise eğer değerlendirmemiz gerektiğini anlatan bir kart. Çünkü çok temiz bir karttır, iyi bir karttır. Onun dışında hani bize vereceği tavsiyeleri dinlememiz gerekiyor. Bu kadının. Bu ortadaki kart yine zaten en başta ben hani şey demiştim, ailenizle mutlaka konuşun. Hangi sıkıntınız varsa ya da bir şeyleri paylaşmak istiyorsanız ailenize danışın, ailenizle birlikte yapın. Ya da bir iş kurmak istiyorsanız aile şirketi gibi bir şey yapın dedim. Ve burada anneye danışabilirsiniz. Yani ailenin içerisindeki anneye danışabilirsiniz. Yapmak istediğiniz, başlatmak istediğiniz ne varsa. Onun dışında burada sezgilerimiz de biraz kuvvetli olacağı için hani böyle rüyalarda gelen mesajlara bir dikkat edin. Mutlaka soruyu sorun, cevap gelebilir. Onun dışında başka beklememiz gerektiğini, bekliyor zaten kendisi de karta baktığımızda beklememiz gerektiğini, en doğru zamanın zaten geleceğini anlatan bir karttır. Ne yapmak istiyorsanız en doğru zaman hamlesini bekleyin ve başlatın. Gerekirse bu hafta hiçbir şeyin başlangıcını yapmayın. Bu hafta geçsin. Ondan sonra istediğiniz ne ise onun başlangıcını mutlaka yapın. Bu hafta gerçekten de yani kandırılma ihtimaliniz çok zor. Çok çok zor demişim. Çok özür dilerim. Yani çok yüksek. O yüzden Bu haftayı olmadı es geçebilirsiniz. Bakalım bizim meleklerimizin mesajı neymiş? <clears throat> Temizlik ve arınma. Büyük saygı ve sevgiyle değerli ve duyarlı bedenini arındırmanı istiyoruz. İsteğin üzerine stresle baş etmek için yaşam olumlayıcı yollar geliştirmene yardım etmenin yanı sıra eski yöntemlerini bırakmanı, üzüntüsünü de hafifleteceğiz. Tasalarını, dertlerini ve endişelerini bize ver ve yeniden arınmış bedeninin zarif güzelliğini hisset. Bu kart da sanki böyle Jüpiter Şiron kavuşumunu anlatan bir kart. Çünkü hafta sonu Jüpiter ve Şiron'un kavuşumuyla birlikte önce bizim ruhsal yönden kendimizi manevi yönden bir arındırmamız gerekiyordu. Bir şifalandırmamız gerekiyordu ki bedensel olarak daha sağlıklı olalım. Biz bedensel olarak sağlıklı oluyorsak ruhsal olarak da sağlıklı oluyoruz. Ruhsal olarak sağlıklı oluyorsak bedensel olarak da sağlıklı oluyoruz. Bu hafta kendinizi dinlemeye çalışın. Mümkün olduğunca kendi içinize, özünüze dönük bir şekilde geçirin haftayı. Doğayla iç içe olun, bol bol dışarıya çıkın, toprakla haşır neşir olun ki bu haftayı böyle bu şekilde bir sağaltın. Çok kalabalıklara girmeyin. Dediğim gibi ateşli hastalıklarda bir yükselme olabilir. Onun dışında bağışıklık düşeceği için yine hastalıklara açık bir süreç. Kendinizi mümkün olduğunca doğaya bırakın. Ruhunuzun, bedeninizin şifalandığını düşünün ve kendinizi şifalandırın aslında. Bu hafta böyle bir pasif bir bekleyiş yapın. Yani bekleyin. Sakin, sessiz bir şekilde yine planlarınızı kurun. Yapmak istediğiniz her neyse ama gerçekten de kandırılmalara açık. Kart da zaten gösteriyor. Elinizde ne var ne yok alınır götürülür. İlişkiler yönünden de temkinli olun. Pek sırrınızı kimseye vermeyin. Bu hafta bir bakmışsınız ki arkanızdan üzerine 5 konulmuş, ortaya çıkmış. Derdinizi kimseye paylaşmayın. Sırrınızı kimseye paylaşmayın. Paranıza, malınıza, mülkünüze sahip çıkın. Yatırımlarınızı yapacaksanız mutlaka etrafınızdaki insanlara danışın. Çok güvendiğiniz insanlara danışın. O yüzden yardım alın, destekler alın. Şiddet içeren olaylardan uzak durun. Bu bir film de olabilir.
Gerçekten de bu hafta şiddet içerikli filmler izlemeyin. Bakın şöyle bir etkisi de var. Hani ona kendinizi kaptırıp farklı yanlışlar yapmanıza vesile olabilir bu tarz filmler. O yüzden mümkün olduğunca doğayla iç içe olmanızı tavsiye ederim. Haftanın açılımı yani idare eder. Dediğim gibi pek hani olumlu bir şeyi yok. Kanma ve kandırılmalara açık bir süreçteyiz. O yüzden temkinli ilerlemenizde fayda var. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Güzel geçsin haftanız. Bol bol dinlenmeyle geçsin haftanız. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.